Mitolojiye çok ilgim var benim ve çok mitoloji kitabı alıyorum. Ama geçen sefer Türkiye'deyken kitap evine girdiğimde şu küçük kitabı gördüm. Ve yani tamam, hani Yunan mitolojisine çok ilgim var, işte Mısır mitolojisini okumayı seviyorum ama bilmediğim mitolojiler de var. Yani işte Güney Amerika mitolojisi var, Afrika mitolojisi var, farklı farklı yerler var. Sonuçta insanlar yaşamaya başladığı andan itibaren masallar, işte tanrılar, hikayeler var. Yani her bir toplumun da kendine ait hikayeleri var, mitolojileri var, efsaneleri var. Bu çok hoşuma gitti. Yani eğer şöyle hani başlangıç aşamasındaysanız böyle hap bilgi, yani hani hangi tanrının ne olduğunu bilmek istiyorsanız ya da hangi mitolojide hani hangi varlıkların olduğunu öğrenmek istiyorsanız çok hoş. Şuradan bir bölüm seçtim. Gılgamış ile Enkidu. Hiç olmazsa birazcık size fikir versin. Babil mitolojisinde Uruk kralı Gılgamış, 3'te 2 oranında tanrı ve 3'te 1 insan olduğu için ölmeye mahkumdu. Zalim bir hükümdardı ve bu yüzden Uruk halkı onun zulmünden korunmak için dua ederdi. Yaratılış tanrısı Aruru, kilden Enkidu adında vahşi bir insan yaptı ve Gılgamış'ı öldürmek için gönderdi. Bunun üzerine kral, İştar tapınağındaki kutsal fahişelerden birini Enkidu'yu baştan çıkarması ve ehlileştirmesi için yolladı. Fahişe onu Uruk'a geri getirdiğinde Enkidu ve Gılgamış güreşseler de birbirlerini yenemeyip arkadaş oldular. Artık iki tiran vardı. Tanrılar onları yenmesi için canavar Humbaba'yı gönderdi. Ama Gılgamış ve Enkidu güneş tanrısı Şamaş'ın yardımıyla canavarın üstesinden geldi. Gılgamış kendisini reddedince İştar, Gılgamış'ı yok etmesi amacıyla gökyüzü boğasını dünyaya göndermesi için Anu'ya yalvardı. Ancak Gılgamış ve Enkidu onu da öldürdü. Böylece İştar Enkidu'yu ateşle öldürdü ve onu tozlar evindeki kuş kanatlı ruhların arasına yolladı. Arkadaşını kaybettiği için yıkılan Gılgamış, ölümsüzlüğün sırrını keşfetmek için harekete geçti. İçi de böyle bakın. Ne kadar güzel değil mi? Küçük küçük bilgiler.